Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi F S yirmi üçteyiz. Bunun modlusunu buldum arkadaşlar. Böyle bir tane motor aldım. Yani traktör. Böyle kanola en büyük tarlayı aldım arkadaşlar. Şimdi orayı biçiyordum. Şurada bir tane New Holland var. Burada da bir tane şey var. Arkadaşlar size göstereyim böyle. Şu anda bu en büyük tarlayı biçiyorum. Sesi açayım biraz. Gördüğünüz gibi böyle. En büyük tarlayı biçiyorum şu anda. Yani bunları işçiye verdim arkadaşlar. Bayağıdır da oynuyorum. Bakın paramı gördüğünüz gibi üç bin üç trilyon var. Toros da burada. Her şey burada. Tamam. Her şey yerli yerinde. Arkadaşlar şimdi bu motorları neden dağıttığımı soranlar olmaz. Gerçi de ben söyleyeyim yine de. Bunlar tarlada yabani ot şu anda büyüdüğü için göstereyim. Şöyle hemencik gidelim tarlaya. Bakın yabani ot küçük. Yabani ot büyüyor diyor. O yüzden şimdi gübre yapacağım. Gübre diyorum. İlaç. İlaçlarla ilaçlayacağım bu tarlayı. Bütün yaba, yabani otlar şey olacak arkadaşlar, ölecek. Bu, burada da bir tane neymiş bunun adı? Bakayım. John Deere altı bin yüz yirmi M var. altı bin yüz yirmi M var. Bunun içinde kanola var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın kanola. Yani kanola güzel bir şey. İyi de para kazandırıyor. Kanola arkadaşlar çekirdeğin başka bir türü. Biz çekirdeği ayçiçeklerinden alıyoruz. Bu kanola da başka bir çekirdek türü. Bu kanolalar çekirdek var. Şimdi burada bir tane New Holland var. O ne John Deere'de ek biçiyor. Arkadaşlar bu video uzun olabilir öbürlerine göre. Baya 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 uzun olabilir. O yüzden şimdiden size söyleyeyim. Haberiniz olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim çanını da açmayı unutmayın. Motorlarımız burada. Mutlu F S yirmi üç. F S yirminin de Videosunu çekmiştim arkadaşlar. Kanalımda bulabilirsiniz. Bir de Gorebox videosu çektim arkadaşlar. Türkiye'de bayağı az kişi oynuyor onu. Sadece C- Neyse o kanalı söylemeyeyim. O kanalı bilenler oynuyor bu oyunu. Mobil versiyonu da çok iyi arkadaşlar. Oyunu oynamanızı, oynamanızı da tavsiye, tavsiye ederim. Sen niye burada bunları bıraktın? He? Of, tank doluysa arkadaşlar mecbur sekiz S'ten pullu sökeceğiz. Hemen gidelim sekiz S'in yanına. Tam sekiz S'ten pulluğumuzu söktük. Altılı pulluk arkadaşlar bu arada bu. Yani altılı pulluk olduğu için bayağı şey uzun da. Tarlayı hızlı ekebilmek ekmek diyorum yani. Ne? Neyse. Tarlayı hızlıca sürebilmek için altılı pulluk aldım. Bir de dörtlü aldım. Uf, diyorduk az kalsın. Arkadaşlar bir tane dörtlü aldım. Onu da New Holland T D yüz on D'ye taktım. sekiz S D'de Massey Ferguson sekiz S S S S S S S ne? Ne ya? S S mi alıyorum bilgisayardan? Of. Oha. Kendisi düzeldi, ben bir şey yapmadım. Neyse. sekiz S'e taktım arkadaşlar altılı pullu da. Şimdi söktüm. Burgulu burgu vagonu alacağım. Neyse artık adı. Heh. Bakın buradan şöyle. Başka yok mu lan? İyi bakın, konulu alınan hangisi var? Bu şey kamyon tipi bu. Bu şey için. Kaç litre? kırk üç. Bunu takalım arkadaşlar. Hemencik gidelim. Öyle. Hop. Hoppa. Şimdi arkadaşlar ben bunu da iki x yapmadığım için, gerçek zamanlıyı aldığım için, yani gerçek hayatta bir dakika geçerse bu oyunda da bir dakika geçmiş oluyor. Ağır geldi buna. Bir dakika geçmiş oluyor. Yani gerçek zamanlı bu işe yarıyor. Eğer siz gerçek hayatta bir saat oynarsanız bu oyunu, bu oyunda da bir saat oynamış oluyorsunuz. Yani burası saat yedi şu anda. Ben bir saat oynarsam burası sekiz olur. Hemencik of drift atıyorum arkadaşlar. Traktörle drift ya. Yokuş çıkmadığı için şu an drift atmıyor. Arkası dolunca drift atmaya başlayacak. Şöyle inip göstereyim arkadaşlar. Şuradan çıkalım.
Tamam. Hadi. Arkadan çıkıyor. Neredeyse dolmuş olması lazım arkadaşlar. Aynen öyle. Çünkü bunun deposu bayağı büyük. Sonuçta ardından damla yani. Şimdi gidelim. Bizim ön deposu dolmuş mu? Sanki o gitmiyor gibi ya. İki gündür orada. Bak bizimki bayağı gitti, ilerledi. Bitirdi arkadaşlar. Şöyle bunu da buraya koyduk mu? Lan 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 lan. Onun yanına koyarsak böyle yapar. Siz F S yirmi üçte bu hatayı yapmayın. Neyse. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın. Beklediğim gibi olmuş. Tahıl tankını doldurmuş. Böyle. Dur be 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 be. Önde gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Ne oldu? Aha. Şimdi arkadaşlar tekrar gireceğiz. Öyle pop. Lan F S yirmi değil. Bu videonun konusu F S yirmi değil. F S yirmi üç. Giriyoruz bakın arkadaşlar. Bu oyun amma şey ya. Şimdi şöyle açalım. Devam edelim. Arkadaşlar inşallah geriye atlamıştır. Geldim arkadaşlar. Bakalım geriye atmış mı? Ne oldu? Tamam, oyundan çıktığım için şey olmuş. Olmuş, bunları verdik. İnşallah orada. Geriye atmış ya. Geriye at. Neden ya? Neden? Neden geriye atıyorsun sen? Arkadaşlar bu telefonun RAM'i dört gigabayt olduğu için yani güçlü bir ha hafıza diyorum. Güçlü bir işlemciye sahip ama RAM'i dört gigabayt olduğu için bazı oyunlarda kasıyor. Bakın şimdi de kastığı gibi. Ufak ufak takılmalar oluyor. Ama siz görmüyorsunuz.
Gel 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 gel. Geldim arkadaşlar. Lan durmamış mıydı ya? Of. Arkadaşlar geldim. Kusura bakmayın birazcık beklettim sizi. O Toros'a ne oluyor lan? Neyse. Önce gidelim şuradan burgu, burgu vagonu alalım. En büyüğünden. Hayır lan bu sadece şey yapıyor. Neyse sıkarım ben. Girelim girelim. Koyalım. Bu ne? Gir bunu. Bir eksi diyor. Altı eksi diyor. Eksi sekiz. De ne demek lan bu? Yeni motor alacağım arkadaşlar. En büyük motor alacağım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bunu şimdi önü de şimdi önü kalksın da göreyim. Tahıl tankı da olmuş. Oo, sanırım iki tane almam gerekiyor. Muş. Ben şimdi arkadaşlar bunları döktüreyim. Bu tarlanın işi hallolsun. Sonra geleyim arkadaşlar. Bakın şunu takayım da. Takabilirsem tabii. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim çalanı da açmayı unutmayın. Hop. Bunu takayım bari ya. Hop. Ne, ne oldu lan?
Şimdi. Neyse arkadaşlar. Ben bunları halledip geliyorum. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi neredeyse tarlayı bitirdim. Size birazdan göstereceğim. Küçük şeyin Yönderinin şeyi doldu. Neydi onun adı? Remorku doldu. Şimdi onu satmaya götürüyorum. Kanolayı. Allah. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın. Gidiyoruz arkadaşlar şimdi şurası. Ya yine hangi nesne tarafından engellendi bunlar ya? Gidelim hemen. Ne oldu? Ne oldu yine ya? Lan. Tövbe tövbe. Ah. İnşallah geri yapmıştır. Geri yapmış. Sebep ne? Ne ne neden geri yapmış? Arkadaşlar bitme, bitti işte tarla, gördünüz siz de. Neredeyse bitti oldu yani bakın. Bayağı da uğraşıyorum ben bu tarlayı bitirmek için. Neredeyse bir saat oldu. Şimdi gidelim oraya satalım. Of. Tabii siz görmüyorsunuz. Ben arkada videoyu durdurup devam ediyorum. Siz fazla uzun olmasın diye video. Ama normal videolardan uzun olacak kesin. Böyle bir kırk beş dakikalık bir şey yapmayı düşünüyorum. Buradan basacağız arkadaşlar.
John de alacağım. Bundan değil tabii ki de. Fendt, Fendt alacağım. Fendt alacağım arkadaşlar. Onu da götüreceğim oraya. Hatta onu da satabilirim belki de. Her şeyi satacağım ama. Geldik işte arkadaşlar. Burası değil. Burası da değil. Tabii ki de burası. Burası değil arkadaşlar. Burasının olması lazım. Allah. Burasının olması lazım. Allah ya, yine takıldı bak. Her takıldı. Yemin ediyorum uğraştırıyor bu remork beni ya. Arkadaşlar siz siz olun. Oyuna başladığınızda modlu falan hiç fark etmez. Şu remork almayın. Modlu modsuz fark etmez. Siz şu remork almayın. Siz siz olun, şu remork almayın. Bak ne kadar uğraştırıyor bak, girmiyor. Yani satmak istemiyorum aslında da. Şunu ittireceğim ben ya. İttireceğim. İttireceğim remorku. Lan. İlla ben de işten sürebiliyorum, dıştan süremiyorum. Ha? Şöyle ya. Ama şimdi orası sıkıntı. Arkadaşlar. Bak almıyor. Neden almıyor ki? Satıyorum arkadaşlar. Para boşa gitti. Ya ne yapabilirim başka ya? Sattım. Para boşa gitti ya. Neresiydi lan benim işaret? Ya. Bakalım. Yoruldum ya. Ta burası oğlum benim işaretledim yer. İşaretleyelim biz oraya yine. Unutmayalım. Burası da bu arada gel.
Gidelim arkadaşlar, para boşa gitti. Mecbur. John Deere'yi de satacağım. John Deere, John Deere, John Deere burada. Yok lan o değil. Sattım gitti arkadaşlar. Lan. Bitmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bitmiş yani. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim çanını basmayı unutmayın. Amma kasıyor ya. Bunları satsam neyse bu işleri bir hallederim, satarım. Sonra yine küçük işe girerim. Ama ilk önce bu tarlayı satmam gerekiyor. Ama nasıl satacağım işte orası da sıkıntı. Niye depo dolu bunun kesin zaten. Herkesin deponun dolu olduğunu biliyor. Bak dolu da depo. Niye dökmüyorum buraya? Ben şöyle ittirivereceğim ya. Ne uğraşıyorsun oğlum, bekliyorum bekliyorum. İlla bizim çekmemiz mi lazım onu yani? Hı? Dök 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 dök. Tamamdır. Yemin ediyorum satacağım bu içeri. Çok para gitti bu içeri. Tamam. Oha, bir kerin götünü kaldırdı. Götü kalktı o biçerinde. Neyse. Arkadaşlar ben bu biçeri sen nasıl bir biçersin? Senin gibi biçerim. Arkadaşlar ben yapmadım. Bu arada drift attı biçer. Biçerle drift atıyorum ki. Yeni akım çıkarttım. Biçerle drift atma akımı.
Şimdi ben bu biçeri satayım arkadaşlar. dokuz x sat gitsin. Bir şey yapmış. Random yazılar orada. Ben bu biçer bizim bunu satacağız arkadaşlar. Yine gidiyoruz. İstikamet orası arkadaşlar. Hadi bakalım basalım gidelim. Arkadaşlar sizi yormamak için ben oraya gidip geleceğim. Uf. Anlamı kastı yine. Hadi görüşürüz bakalım. Video kapatmıyorum ha. Arkadaşlar geldim hemencik şurada. Biz yani traktör sürdüğümüze göre bir şey olmaz. E şuradan yardıralım. Ben arkadaşlar ne geçelim. Şöyle bir geçelim. Herkes de biliyor oradan geçeceğini. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın. Yani gördüğünüz gibi bir saattir video çekiyorum. O gerçek zamanlı olduğunu, olduğu için gerçek zamanlı bu iş yarıyor. Ben bir saattir oynuyorum bu oyunu. Yani bir saat oynarsam böyle gözüküyor orada bu. Orada bir saat de burada bir saat gerçek bu arada. Yani bir saattir oynuyorum saati gösteriyor. on iki kırk beş. Orada sekiz yani. Kaç? yirmi. Neden böyle yapıyor bu? Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın. Dediğim gibi çok uzun olmadı. Çok uzun yapamadım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim çanını da açmayı unutmayın. Görüşürüz. Lan. Hadi bay bay.